Gülünç Bir Adamın Düşü bugünkü oyunumuz. Harika ekip yanımda. Ben de oldukça heyecanlıyım. Oyun hakkında bilgileneceğiz şimdi. Sonra da görüntüleri sizlerle buluşturacağım. Sevgili yönetmenimiz ve uyarlayan Onur Erbilen, hayat veren Aziz Çoban yanımda. Can arkadaşlar da bizle beraber. Arkadaşlar Beyza, isimlerini bilmiyorum, asistanlarınız.
Beyza ve Melis asistanlarımız.
İlginç bir dekor biraz var şu anda. Devam ediyor çalışmalar. Sahnedeyiz biz şu anda. Sevgili Onur Erbilen, bu projenin hayata geçirilme hikayesini merak ediyorum. Neler yaşandı, nasıl karar verildi, Aziz'le birlikte neler yaptınız? Birazcık paylaşır mısınız bizle?
Hemen paylaşalım. Dostoyevski zaten hep kafamda olan bir yazardı.
Hı hı.
Hep peşine düştüğüm eserlerinin, karakterlerinin yarattığı dünyanın hep peşindeydim. Dostoyevski'den bir şey yapmayı hep istiyordum zaten.
Hı hı.
İşte bir dönem Suç ve Ceza olabilir mi diye düşündüm ama çok fazla yapılmıştı. Yer Altından Notlar öyle çok fazla yapıldı.
Evet, hep yapıldı, yapıldı, doğru.
Böyle bir yapılmamışı yapma isteğimiz ve hevesimiz var ekip olarak.
Bu da zaten ölümünden önce yazdığı son eseri, son öyküsü.
Evet, son öyküsü 1877'de yazmış zaten 4 yıl sonra.
Evet, harika olmuş, yapılmamıştı herhalde.
Evet, Türkiye'de hiç yapılmamıştı. O daha fazla heyecanlandırdı beni. Aklımın bir kenarındaydı. Aziz de tek kişilik bir oyun yapmak istiyordu hep.
Hı hı. Aziz müthiş bir oyuncu zaten arkadaşlar.
Kesinlikle.
Her türlü role girebilir, inanılmaz. Bunun garantisini veririm size. Gerçekten çok başarılı bir oyuncu. Tercih çok iyi.
Rolle de çok uyumlu oldu. Çünkü Dostoyevski'den bir şey yapalım derken Aziz'i de düşünmek zorundaydım.
Hı hı.
Aziz'in oyunculuğuna, karakterine, kişiliğine ne uyabilecek diye.
Hı hı.
Gülünç Bir Adamın Düşü hep kafamın bir tarafında vardı. Doğru zamanı bekliyordum, doğru oyuncuyu bekliyordum. Sonra Mayıs ayı gibi çıkarttık metni, bir okuyalım dedik. Önce ben okudum tabii ki Aziz'e söylemeden ona ama şey demiştim, bir Dostoyevski olabilir, bir bakalım Raskolnikov da olabilir, bir şey olabilir diye.
Hmm. Merakta bıraktı seni.
Sonra Gülünç Bir Adam'ı okuyunca daha önceki okuduğumdan daha fazla heyecanlandırdı beni. Daha fazla bugünü gördüm, daha fazla Aziz'i gördüm.
Hı.
Bugüne çok daha fazla şey söylüyor oldum. Sonra dediğim gibi Türkiye'de de yapılmamış olması en büyük heyecanlardan biri de o oldu.
Cezbetti. Evet.
Avrupa'da nasıl yapılmış diye hemen araştırmaya başladık. Başka ülkelere baktık. Ruslar yapmış, Almanlar yapmış, İngilizler yapmış, Yunanistan'da yapılmış.
Hı hı.
Onlara benzemesin, farklı bir dünya yaratalım dedik. Bayağı da vaktimiz vardı. İşte Haziran gibi başladık.
Hı hı.
O dünyayı, çünkü eserin içerisinde bir ütopik bir dünya var.
Bütün insanların mutlu olduğu, hayvanların en güzel sütlerini insanlar için verdiği, ağaçların en güzel meyvelerini insanlar için verdiği bir Evet, yani o dünyanın var olabileceğini anlatıyor aslında eser ve onu sahnede nasıl gösteririzin çok peşine düştük, çok düşündük.
Hı hı. Ay keşke, ne kadar güzel. <laughs> Kolay bir iş değil tabii ki.
Kesinlikle. Yani Dostoyevski tiyatroyu da sinemayı da çok fazla besliyor. Ama bir eseri alıp sahneye aktarmak o kadar güç ki.
<laughs>
Yani onu yani yoksa okuma tiyatrosu olur. Seyirci ben bunu niye izledim ki dememesi lazım.
Doğru, evet.
O dünyayı yaratabilmek lazım. Onun için çok kafa yorduk. Mutluyuz da iyi bir iş çıktı. Aziz karakteri çok güzel canlandırdı.
Harika.
Atmosferimiz beğenildi. Arkadaşlarımız heyecanlandıklarını söylediler. Bakalım.
Harika Aziz. Ben de hemen gelmedim. O heyecanın içinde böyle, değil mi?
Evet.
Birazcık bir iki oyundan sonra dedim gideyim rahat rahat sohbetleyelim istedim.
Evet. Evet, çok iyi yaptınız.
Değil mi? Çok telaş oluyor çünkü ilk günler böyle heyecan tavan oluyor biraz.
Ya premierlerde çok heyecanlı oluyoruz. Yorgun da oluyoruz çünkü
Tabii kesinlikle gerginlik, yorgunluk her bir şey bir arada.
uzun bir süreç prova yapmış oluyoruz.
Doğru.
Son günler enerjimiz düşmüş oluyor. Gece sabahlara kadar çalışıyor oluyoruz. Bazı şeyler yetişmemiş oluyor. Seyircimizi de bekleme heyecanıyla röportaj istediğimiz gibi olmuyor ama şimdi en azından oyunumuz 4 kere oynadı.
<laughs> Evet, doğru, doğru.
Turne bile yaptı. Bursa'da oynadı 12 Ekim'de.
Harika ya, vallahi çok çok sevindirici. Ben de bir an önce tanıtayım istedim. Sayfamızda olsun, arşivimizde sizin de oyununuz olsun istedim. Aziz, neler ilave edeceksin? Zor muydu senin için süreç?
Valla süreç, evet. Ya ben ilk defa tek kişilik bir oyun yapıyorum.
Hı hı.
Yani zaten Onur Hoca'ya ben çok güveniyorum. Çalışması çok keyifli bir yönetmen ve yazar.
Hı hı.
Ama hayatımda ilk defa bu kadar heyecandan titrediğimi, oyun öncesi kaçmak istedim ya böyle.
Allah aşkına.
Hani her şeyi bırakıp kaçmak istedim.
Ya. <laughs> Vay canına, nasıl bir şey değil mi?
Çok zor bir şeymiş, evet. Ama sağ olsun yönetmenimiz ve ekip arkadaşlarımız öyle bir ortam sundular ki bana.
Ay, tatlı asistanlar her şeyi koşturdular.
Evet.
Ne güzel.
Evet.
Vallahi öyle bir refah ortamında çalıştırdılar, şey yaptılar ki çok güzel bir iş çıktı.
Hı hı.
Her gün oynarken yine heyecandan yerimde duramıyorum.
Harika.
Çünkü Dostoyevski oynuyoruz ve hani
İlk mi senin için Dostoyevski oyunu?
ilk, evet, ilk defa
Ay işte onun da heyecanı var.
Evet.
Dostoyevski oynuyoruz ve hani bir de tek kişilikti ilk, ikisi bir araya geldi.
Tek kişilik oyunlar zaten zordur.
Evet, ama Onur Hoca sağ olsun, Onur Erbilen öyle bir reji yaptı ki sahnede çok rahat hissediyorum artık kendimi.
İyi, iyi, çok sevindim.
Başlarda biraz bocaladım, şey yaptım.
İyi ki gelmemişim Aziz, biliyordum heyecanlı olduğunu.
Evet, ya çok heyecanlıyım.
<laughs> Geçen gün karşılaştık.
İlk gün
Sen beni niye çağırmadın oğlum dedi ki çağırdım ya dedi. Şaka yapıyoruz şimdi birbirimize. <laughs> Dedim geliyorum hemen.
valla Ben çok keyif alıyorum şu an oynarken. Çünkü çok rahatlattı yönetmen beni sahnede.
Harika bir şey tabii.
O dünyayı yani öyle, evet.
Bu bir ekip çalışması ya. Yani tek kişiyle olan bir şey değil.
Evet, evet, tiyatro
Ne
Yani
kesinlikle.
yönetmen ne oyuncu, değil mi? Ekip tamamen.
kesinlikle ekip çalışması.
O enerji önemli.
Ve söylediği söz de Dostoyevski'nin halen daha günümüzde çok geçerli. Bütün seyirci seyrettiği zaman ya bugün yazılmış gibi bir metin diyor.
Kesinlikle.
Bu yani 300 yıl sonra da yine aynı şekilde aynı şeyi söylüyor.
Tazeliğini koruyacak insanoğlu olduğu sürece, değil mi?
Evet, tazeliğini koruyacak. Keşke anlattığımız dünyaya, o adamın düşündeki dünyaya ulaşabilsek.
Hep hayallerimiz.
Ulaşmak için çalışacağız. Bizim de öyle hayallerimiz var. Onur Hoca da öyle ütopik bir
Evet.
Dünya yarattığı sahne.
dünyaya inanıyor. Sahne dışında, gerçek hayatta da öyle bir dünyaya inanıyor. Ben de hep böyle şey düşünüyorum. Yani gerçekten de insanların hep birbirine yardım ettiği, hayvanlarla, doğayla beraber böyle mutlu bütün bir şey yaşadığımızı.
Tabii ya, insanların elinde aslında. Aziz, bazılarının hırsı olmasa, egosu olmasa, değil mi?
Zaten evet, bütün hırslar ve
Evet.
Her şey düzgün olacak ama bazıları
egolar.
Oyunumuz da tam bunu anlatıyor.
maalesef
Evet.
Evet, tam 146 yıl önce yazılmış ama bugün o kadar iyi özetliyor ki.
evet. Hı hı.
Yani
Değişmiyor demek ki hiç.
İnşallah değişecek. Yani ben kendi adıma demin Aziz'in de söylediği gibi ben ütopya olarak düşünmüyorum.
İnşallah değişir. <laughs> Hı.
İnsanın insanı ezmediği, herkesin birbirini sevdiği, saygı duyduğu bir dünyayı yaratabiliriz.
Neden olmasın? Neden olmasın?
Biz sanatçılar olarak umutluyuz. Umutlu olmak zorundayız. Sanatla dünyayı güzelleştireceğiz. Sanatla savaşları bitireceğiz.
Haklısın.
Sanatla yoksulluğu, açlığı.
Evet, şu anda sıkıntılar içinde bütün dünyanın gözü belli bir yerde. Yani Allah yardımcıları olsun
Tamam.
Hı?
hepimizin. İnşallah daha kötü şeyler yaşamayız diye ümit ediyoruz.
Sanatla bitireceğiz bunları zaten.
İnşallah. İnşallah Azizciğim.
İşte Onur Hoca'nın dediği gibi.
Yani çok teşekkür ederiz.
Alkışlarınız bol olsun arkadaşlar. Güzel bir emek vermişsiniz. Ben de paylaştığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Zaman ayırdığınız için, her oyunumuzda bize gelip bizimle beraber olduğunuz ve yayınlarınıza destek verdiğiniz için biz çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, ne demek? <laughs> Her zaman yanınızdayım. Her zaman yanınızdayım.
Türk tiyatrosunun arşivi.
Ay, teşekkür ederim.
Evet.
Nedret Avşar.
<gasps> Beni
Türk.
Biz geleneksel olarak hep Nedret Hanım'ı alkışlıyoruz
şımartmayın çocuklar. <laughs>
Evet.
biliyorsunuz. Yine bir alkış Nedret Hanım'a.
Aa, alkışı. Ay, çok utandım.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Ne yaptın?
Biz.